Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 24. haftasında deplasmanda Çaykur Rizespor'u 2-1 mağlup ederek Fenerbahçe derbisi öncesinde büyük moral depoladı. Sarı-kırmızılı ekipte galibiyeti getiren golleri 47. ve 86. dakikalarda Victor Osimhen kaydederken, Çaykur Rizespor'un tek golü 54. dakikada Ali Sowe'den geldi. Galatasaray, ligdeki mücadelesini sürdürürken bir yandan da gelecek sezonun transfer planlamasına başladı. Takımın önemli isimlerinden Mauro Icardi'nin çapraz bağ yırtığı nedeniyle sezonu kapatmış olması ve Victor Osimhen'in sezon sonunda ayrılacağı yönündeki iddialar, sarı-kırmızılı yönetimi forvet hattında yeni bir arayışa yönlendirdi. Teknik direktör Okan Buruk, gelecek sezona güçlü bir hücum hattı ile başlamak isterken, sürpriz bir ismi gündemine aldı. Galatasaray yönetimi, Rusya Ligi ekiplerinden Spartak Moskova'da forma giyen Manfred Ugalde'yi transfer listesine ekledi. 22 yaşındaki Kosta Rikalı futbolcu, bu sezon takımında çıktığı 22 maçta 16 gol ve 3 asistlik performansıyla dikkatleri üzerine çekti. Galatasaray'ın hücum hattına önemli bir katkı sağlayabileceği düşünülen Ugalde'nin güncel piyasa değeri ise 15 milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray, sezon sonunda kadro planlamasını şekillendirirken Manfred Ugalde transferini gerçekleştirmek için Spartak Moskova ile resmi görüşmelere başlamaya hazırlanıyor. Teknik heyet, genç futbolcunun hızlı oyun stili ve skorer kimliğiyle takıma büyük katkı sağlayabileceğini düşünüyor. Yönetim, bu transferi en uygun maliyetle tamamlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Önümüzdeki günlerde Galatasaray yönetiminin, Manfred Ugalde transferinde nasıl bir yol izleyeceği büyük merak konusu. Sarı-kırmızılı ekip, gelecek sezona güçlü bir hücum hattıyla başlamayı hedeflerken, taraftarlar da bu transfer sürecini yakından takip ediyor.